Mena piştiye kemîn ha ser xêrê be. Parça geçebilirim.
Hayırlara vesile olsun inşallah. Allah Teala utandırmasın.
Çok hayırlı olsun inşallah.
Burada böyle çıkanlar var.
Ser xêrê be.
Tamam.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Sen de gel, tamam. Bitti abi. Bitti abi.
İmam. Buraya gel. Önde çekmenin bir şeyi yok. Esprisi yok.
Bir kez daha bizleri bu göreve layık gören kıymetli delegelerimize çok teşekkür ediyorum. Allah-u Teala ayaklarımızı hak yolda sabit tutsun. E, partimizin kuruluşundan bugüne elhamdülillah farklı kademelerde görev yapmaya çalıştık. İlk günden bugüne biz istedik ki halkımıza hizmet etmeye çalışalım, hizmet edelim. Bizim için önemli olan bu görevleri hakkıyla ve layıkıyla yerine getirmektir. Merhum Mehmet Yavuz Başkanımızın söylediği gibi bu partinin hangi pozisyonunda olursa olsun, hangi kademesinde olursa olsun görev yapmak bizim için şereftir. Rabbimize şükürler olsun ki biz de bu şerefe nail olduk ve elimizden Geldiğince bu partide çalışmaya, görev yapmaya gayret gösterdik. Her zaman şunu ifade ediyoruz, biz özellikle e, toplumun sıkıntılarını kendi sıkıntılarımız gibi görüyoruz. Çünkü gerçekten e, bizler merhum Mehmet Yavuz Başkanımızın da söylediği gibi e, ibadetlerimize devam, ihlasa devam, karşılıksız iyilik yapmaya devam şuurunu şiar edinmeye çalışıyoruz. Çünkü biz bu çerçevede özellikle e, toplum için yapılabilecek ne varsa bunu yapma gayretindeyiz. Çünkü HÜDA PAR halktır, halkın ta kendisidir. Biz de özellikle halkla her zaman, her daim iç içe olmanın gayretinde ve çabasındayız. Rabbim bu çabalarımızı e, kendi rızası için kabul eylesin. Özellikle HÜDA PAR Merkez İlçe Başkanlığı olarak yapacağımız çalışmalarda biz e, genç bir e, kadronun da yetişmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çünkü e, hepinizin ve hepimizin bildiği üzere e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, gençler çok büyük bir değer vermiştir. İslam tarihine baktığımızda gençler çok ciddi manada görevler üstlenmişlerdir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gençlerle istişare etmiştir ve onlara önemli görevler ve etkin yetkiler vermiştir. Ve o gençler de ellerinden geleni yapmışlardır. Biz her zaman söylüyoruz, bizim için gençlik gelecektir ve gençlerimiz de geleceği Hüdapar'da görmesi gerekmektedir. Bu çerçevede çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Gayret ve çaba bizden, e, muvaffakiyet Allah-u Teala'dandır.